Değerli seyirciler, size nefis bir maç izletiyorum değerli seyirciler. Her iki sporcu da puanlar eşit olduğu için evet değerli seyirciler, şu anda kazanan birinciliği kapmış olacak. Mavi köşe Damla Hoca. Zümra İm değerli seyirciler. Rezan Zümra İm kırmızı köşe. Kırmızı köşe Sakarya, mavi köşe İstanbul. Evet değerli seyirciler. Günün son maçı. Seçmelerin son maçı değerli seyirciler. Evet. Seçmelerin son maçı değerli seyirciler. Görüyorsunuz herkes dikkatli. Çok şeffaf bir seçim oldu değerli seyirciler. Buradan hemen belirtmek isterim. Evet değerli seyirciler. İnanılmaz heyecan devam ediyor. Çünkü bu maç alan gidiyor değerli seyirciler. Birinciliğe gidiyor değerli seyirciler. sıfır sıfır devam ediyor. Evet bir, dak bir buçuk dakikanın içine girmek üzereyiz. Bakalım. Evet. Evet köşeye sıkıştı Damla ve Zümra, evet. Bakalım. İki sporcu da hakikaten çok güzel mücadele etti değerli seyirciler. Müthiş mücadele ettiler. Evet. Akif Gürbüz hocamız orta hakem. Evet, bir çoğudan söküyle değerli seyirciler. Ama mavi köşede değerli seyirciler bir puan da bizim var dedi. Dur bakalım puan var mı? Var, sistem hakemlerimizi görüyorsunuz. Evet değerli izleyiciler, bir buçuk dakika sonra her şey belli olacak. Evet değerli izleyiciler, İnanılmaz mücadele devam ediyor. Hayır dedi değerli seyirciler. bir sıfır kırmızı köşenin üstünde devam ediyor değerli Zümra İm değerli izleyiciler. Zümra İm bir sayı önde. Sakarya bölgesi, mavi köşe İstanbul.
Evet değerli izleyiciler, hiç cezası yok. Taktik olarak dışarı çıkıyor sporcu, görüyorsunuz. Bunları evet profesyonel sporcular gayet güzel dikkat ediyorlar. Zümra. Evet değerli seyirciler, bakalım. Puan çıkmadı. Bir, evet vakareteden sonra. Vakareteden sonra bakalım. Evet. Bugünkü maçların finali diyelim buna değerli seyirciler. Kırmızı köşe bir sıfır önde ve bir puan daha. Bir puan daha değerli seyirciler Zümra'dan. Zümra in değerli seyirciler. Evet değerli seyirciler. Evet Zümra değerli seyirciler fiziksel özelliklerini güzel kullandı şimdiye kadar. Durum şu anda otuz iki saniye varken iki sıfır kırmızı köşenin Zümra'nın üstüne devam ediyor. Heyecan dorukta, herkes son maç değerli seyirciler, görüyorsunuz. Ve değerli seyirciler yirmi sekiz saniye. Evet değerli seyirciler. Evet bir puan daha Zümra aldı değerli seyirciler. Zümra İm. Evet değerli seyirciler. Şu anda değerli seyirciler üç sıfır önde kırmızı köşe Zümra'nın Damla Hoca karşısında bir puan daha. Bütün maçlarını ön kolla kizamıyla kazanan, canlı yayınlarda izlemiş olduğunuz Zümra İm gerçekten müthiş performans değerli seyirciler gösterdi bu maçlarda. on dokuz saniye var değerli seyirciler. Önde olmasına rağmen bakın hiç bırakmıyor maçı değerli seyirciler. sekiz saniye, yedi saniye. Evet değerli seyirciler. Ve değerli seyirciler Zümre'nin elli beş kilogramda değerli seyirciler. Evet elli beş kilogramda ülkemizi temsil edecek değerli seyirciler. Evet hakemlerimizi görüyorsunuz değerli seyirciler. Nizami bir şekilde görüyorsunuz hakemlerimizi değerli seyirciler. Evet maçlar sona erdi değerli seyirciler. Size katkı sunduysak ne mutlu bize. Kazanan sporcularımıza başarılar dileriz. Milli takımımızda.